Bu ne? Pompik de iyi, değil mi? Buranın lootuna bayılıyorum ya. Bir tık bir şeyler eksik çıktı ama olsun yine. Kafi. Çelik yelek. Çelik çelek. İki gündür var ya bulamıyorum ya. Cidden çelik yelek vuramıyorum. Kas çıksa çelik yelek çıkmıyor. Çelik yelek çıksa kas çıkmıyor. Aa. Burada buluruz ama her şeyi. Bak. Allah. Bu benim ölüşüm olmasın da. Bu benim ölüşüm değil. Senin dönüşün. Seviye 2 kas mı vardı? Görmedim ki. Oo, çok uzak vermiş ya daireyi. Ne yapacağız? Oğlum bomboş bu ne ya? Kanka vallahi hiç durmak istemiyorum biliyor musun ya? Bakayım. Yo.
Durumu anlayayım da bir. Oraya gireceğim çünkü. Ama orada başkasına ateş ediyordu o ya. O başkasına ateş ediyor ya. Chat'inde çok terbiyesiz seviyesiz insanlar var. Pusan adama sövenlere terbiyesiz dedim. Ve saydırıp cevap alınca da engelliyorlar, bilgin olsun. Tamam. Whisper'lara müdahale edemiyorum ama chatte chat on olarak küfüre izin vermiyorum. Adama ne yapayım? Küfretme mi diyeyim? Adamın elinden mi alayım bilgisayarı kankam, ne yapayım? Çocuğun klavyesini elinden mi alayım, çalayım? Nasıl müdahale edebilirim? Arkadaşlar birbirinize fısıltıdan küfür etmeyin. Yoksa klavyenizi kırarım. Ya oldu mu? <laughs> Yeterli.
Vallahi elimden bir şey gelmiyor canım. Bunun en güzel çözüm yolu engellersin, olur biter. O ne lan, ne oluyor? Of be, ne araba kullanıyorum. Gerçekte de böyleyim ha bu arada. Araba kullanırken. Oh. Canım sakin. Nice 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 nice. Oha tamam oradan. Gel buraya gel. Buradan. <laughs> SLR vardı. Şunu bir SLR'ını çekiverelim ya her şeyden önce. X, O. Bütün loot buradaymış ya. Ya şu çocuğun lootunu yapıp ölsem herhalde üzülürdüm ya. O yüzden loot yapmayı sevmiyorum. Loot'u toplaması var, bir de kaybetmesi var.
Seviye 3. Şu silahlara, şu loot'a seviye 3 set yakışır abi. Bir yanına bir AVM yakışır. Yakışır ama bulamayacağız herhalde. Yakışmasıyla kalacak. Şey Utkucuğum ya 10 dakika. Sen anladın beni. Benim kanalım drama kanalı değil. Sen onları 10 dakika uzaklaştırsana. Belki yarım saat. Allah. Bizde drama yok. Bizde her şey gerçek. Atsın bakalım safe'i. Bu safe'de en iyi şurası oynanıyor. Şu dağ var ya. Şuran red zone var. Red zone bile oraya git diyor. Ona yavradını. Dursam mı buna? Oğlum çok çok güzel attım ben o spreyi ya. Nasıl tutmaz? Harbiden ben inandım lan. Gözümde 5 kere öldüğü canlandı çocuğun. Öyle güzel sprey attım yani. İnanamıyorum ya. Aa, o benim daha dolu bu arada. Değil mi? Bir bakalım. Eğer o da oynayabilirsem ama çok kötü ki şeyim, çelik yelek Ahmet'in seviyeleri düşük. Kağıt gibiyim şu an. Airdrop artı o daha yaparsam çok iyi olur ama. Kankam biz sal da airdrop alalım. Şöyle bir olay daha var ki. O airdrop bana yedirmezler abi. Çocuk diyor ben sana o airdrop'u yedirmem. Yok.
Biraz dışından takılacağız. Oğlum herif gitti aldı. Alo. Ay yok artık. Sen nesin lan? Oğlum. Benim airdrop mu o? Bunda yazmıyor ama belki. Yazarız adını. Of, nokta atışı mı smoke? 64 canı olsa bile daha iyidir bence ya. Bir dakika, seri bir loot yapmamız lazım şimdi. Bir daha lootla uğraşmak istemiyorum. Tam oldu. Şöyle yapıyoruz. Bıraktığı vest'i alıyoruz. Sonra motora geri dönüyoruz. Sonra basıp gidiyoruz. Oğlum alsana vest'i. What the fuck? Motor bir dakika. Motor yok. Motor nerede? Ha, motor olduk abi. G G G. Burak Emre 3 lira. Ghost değilim, iyi yayınlar. Kafa <laughs> karıştırıcı bir bağışla yine kaldığımız yerden. Tamam kankam. <laughs> Sorun yok. Aha. Tavana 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 tavana. Aa, yazış planına bindim mi? Abi yok kankam ya. Sadece uçağa bindim. Oyunda mı sordun? Bindiğimi görüyorsun zaten. Gerçek hayatta sadece uçak.
Evet. Bak benzin, bak pompacı geliyor. Oğlum ya yapıştırdım ağzına da. Of. Ya cidden hani çocuk parçalarına ayrıldı lan bombayla. Abi ya, ya şu oyun şu daire ayıp ya cidden. Ayıptır, günahtır birader ya. Son olarak bomba molotof çünkü. Bir dakika ya. SLR bırakacağız abi bu oyunda. Anlaki. SLR dairesi değil çünkü. Burak Emre 3 lira. Ghost olduğumu zannettikleri için chatten ban yemişim de. Chat'teki nickin ne kankam? Moderatörler? Niye banlıyorsunuz? Atıldınız. Burak'cığım kusura bakma ya. Yani açıklamasını ben yapayım da. Çok fazla öyle olay dönüyor. Kim öyle kim değil takip edemiyoruz. Moderatörler bir yanlış anlamıştır herhalde. Kusura bakma canım. Kaldır abi. Chat'teki nickin nedir? Gönder onu bize, kaldırsınlar. Çukur'da herkes bilmez aga. Parantez içinde herkes bilir. Arabayı buraya çekip şu dağın arkasında oynayalım.
Sen ne bakıyorsun lan şokerla? Oo çok iyi attı ya. Çok, çok gerçekten çok çok iyi attı. Patlatabiliyorsam şu evin tekerlerini patlatayım diyeceğim de 8 tane araba var orada. Hiç onlarla uğraşmak zaman kaybı benim için şu an. Ben açıktayım. Evde bir yerde olsam patlatırdım bütün tekerleri. Ha benim eksen quick throw'um yok sanırım ya. Ah be. Tehlikeli mi burası? Yo hiç hiç değil. Şey değil mi? Azıcık daha sakin oynayalım. Ses yapmayalım. O çocuk bana koşacak zaten. Böyle pikleyip kaçıyor. Vurma ihtimalimiz zaten düşük M24'le. Sabit durmuyor çünkü. Ve ya çok var ya, milim milim kaçırıyorum. Bırak koşsun ya. Bırakmayacağım daha fazla. Koşmayacak mı peki?
Gider arkalanacağım diye çok. Şuradan birinin gelmesi durumunda ölecektim de direkt. <clears throat> Çok gerdi ya. Bu pozisyon. Uf, uf. Ne hallettik de çok vakit kaybettim. Ve çok kill kaçırdım. O ne ya? Oğlum elim mouse'da değil de ha. <clears throat> Yani buradan sonrası sorun, çok sorun ya hem de. Bir tane seviye 3 vest bakacağım. Çıkıyorsa çıksın, çıkmıyorsa artık Allah kerim ya buradan sonrası. Aa güzel. Smoke yerine bombaya ihtiyacım olacak daha çok. Extended Quick Draw alacağız buradan bir. Medkit alacağız. Alacağız. Artık sonra dua edeceğiz abi. Yani öyle bir eve kafa atmam lazım ki yememeleri lazım beni. O zaman markımdaki ev iyi. Ben en iyi neresine kafa atılır bilmiyorum açıkçası. Gerçi rastgele olacak.
You're a fucking pussy.
Hey GG man. Hey GG man.
Hey, that's what for you man, GG. <laughs> Yine kalpler kırık ya. Oğlum ben mıknatıs mıyım? Geri kaçıyorsun ya. Ben neredeysem safe zone daha uzağında abi. Nasıl koşacağım oraya? Yine bismillah diyeceğiz, rushlayacağız abi, yapacak bir şey yok. Motorla değil de arabayla yapacağız sanırım. Ya gerçi araba gazda kaldı, bilmiyorum. Ha öldük ki yani hani. Oğlum yaptım lan, yaptım yaptım yaptım. Bekle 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 bekle. Bekle beni. Oğlum ölmedi mi sen? Ne? Oğlum neler yaşıyoruz yine? Bo. Oğlum çok güzel HS attı ya ve şu an. Bu da sattım sanırım. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Burada biraz safe mi? Anladım anladım. Neresinin safe olduğunu anladım. Bir daire daha bekleyeceğim. Yavaş oynayacağım. Burası çünkü safe'te. Şu evlerde değilse güzel. O evlerdeyse kötü.
Woo! Oğlum ne oynadık be? Onun ne avradını? Aksiyon yani bir an durmadı sonda.